Videoya hemen geçeceğim. Fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir. Önce kendimden bahsedeceğim. Adım Murat Yalçın. Emekli olduktan sonra Balıkesir Altıeylül ilçesinde köyüme beyaz yakalı çiftçi olarak döndüm. 2004 yılında 5 dönüm arazime ceviz fidanlarını diktim. Şimdi planlı, programlı ve bilinçli bir tarım uygulaması neticesinde Balıkesir irisi cevizi ürettik. Yaptığım her faaliyet sonunda sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm eğitim videolarıma devam edeceğim. Değerli takipçilerim, bugün 7 Ekim 2022 Aybars'ın tarlasında gördüğünüz gibi 4 kişi, bir de ben 5 kişi cevizleri toplamaya başladık. Şu anda elle toplayabileceklerimizi topluyoruz. Ayrıca küçük dallarda silkme aleti kullanmayacağımız için budama uzun dal makasımızla cevizlerimizi dönmeden tek tek topluyoruz. Yere düşenleri de gördüğünüz gibi kovalara yerleştiriyoruz. Şimdi ağaçlarımızın hemen altındaki ulaşabildiklerimizi biz alıp kovalarımıza yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bugün biraz yağmur olduğu için traktörümüzü tarlamıza sokamadık. Yarın traktörümüzle birlikte silkme makinesini kullanacağız ve tüm ağaçlarımızı tek tek silkeleyeceğiz. Sonra da onları soyma makinamızda soyup kurutma raflarına koyacağız. Bu faaliyetleri sizlere ayrı ayrı göstereceğim. Şimdi germe halatını gerdik ve gazı verdik. 25'lik yaptıktan sonra da gazı 25'e getirdik ve silkelemeye başlıyoruz. Evet, maşallah, maşallah.
Arkadaşlar şu anda arkadaşlarımız silkilen cevizleri toplamaktalar. Biraz sonra toplanma bölgesine getirip burada kovalara yerleştirecekler. Oradan da römorkumuza koyup soyma bölgesine götüreceğiz. Tamam. Sevgili takipçilerim, şimdi toplanan cevizlerimizi soyma ünitesine götürüyoruz. Soyma bölgesinde bunları çuval olarak soyacağız. 100 litrelik soyma makinemizi şafttan yararlanarak çalıştıracağız. Motor gücüyle yapacağız bunu. Toplanan cevizler soyma merkezine getirildi. Şimdi soyma merkezinde neler var onları belirtelim. Soyma merkezimizde 100 kilogramlık soyma makinesi, traktör, ayıklama rafı, yeterince ceviz taşıma kasası bulunmaktadır. Traktörümüz soyma makinesini şafta bağlayarak kuyruk milinden güç alarak motoru çalıştırmaktayız. Soyma makinesi suyla çalıştığı için hortumu ile devamlı su ikmali yapılmaktadır. Yeşil kabuklu cevizler susuz soyulmaz. Makine kendini tıkar. Soyma kalitemiz çok fazla düşer. Makinenin içinde en üstünde farklı yönlere su iletilmektedir. Cevizi yıkayarak temiz ceviz elde etmiş oluyoruz. Ceviz soyma makinemiz rende sistemi ile çalışmaktadır. Makinamızın soyma performansından bahsedelim. 100 kilogram ceviz soyma makinesinde rende sistemi kullanmaktayız. Rende sistemi soyma kalitesi bakımından en üst düzeyde ve ekonomik olarak da üreticilerimize fayda sağlamaktadır.
Makinenin gideri çok önemlidir. Eğer gider borusu küçük olursa soyulan ceviz kabukları gideri tıkar, motora yük biner. Motor zarar görür. Borumuz 150'lik olduğu için ilk soyma esnasında aşırı kabuk oluştuğunda rahatlıkla dışarı tahliye edebilmektedir. Değerli takipçilerim, 100 kilogram cevizi 10 dakika içinde %95 yeşil kabuğu soymaktadır. Soyulan cevizleri şimdi ayıklama sehpasına serelim. Kapağımızı açıyoruz ve cevizler dökülecektir. Hızlı boşaltmak için makineyi çalıştırmak yeterlidir. Herhangi bir sakıncası yoktur. Kazandaki cevizler daha çabuk çıkar. Burada yeşil kabuklu ve kırılmış olanları ayıklıyoruz. Sehpadan çuvallara ne kırılmış ceviz ne de soyulmamış ceviz dökülmelidir. Soyulmamış yeşil kabuklu cevizleri tekrar makineye atabiliriz. Bu cevizleri karıştırmamalıyız. Pazarda satarken sıkıntı yaşanacaklar. Biz ceviz tarlam ekibi olarak 34 kalibre ve üzerine pazara sunmaktayız. Bu nedenle bizim ürettiğimiz cevize Balıkesir irisi denmektedir. Kalibre olarak ve lezzet olarak farklılık yarattık. Kasamız doldu, kurutma raflarına koyabiliriz. Güneş direkt vurursa cevizimin içi kararıyor. Kurutma işlemi gölgede yapmalıyız. Merak ettiğiniz bir şey varsa aşağıdaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Sizlere mutlaka dönüp cevap vereceğim. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Keyfiniz yerindedir. Videoyu kapatmadan önce eğer bu video ile beni tanıdıysanız çok şanslısınız. Ceviz üreticisi olarak ihtiyaç duyduğunuz her konuda bilgilenmek için abone olun, zili açmayı unutmayın. Kanalıma henüz abone olmadıysanız kanala abone olabilirsiniz. Ceviz yetiştiriciliği konusunda size yardımcı olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalınız.